Merhaba. Eski gözlüğünüzden sıkıldınız mı? Ben bazen çok sıkılıyorum çünkü sürekli değişiklik ihtiyacı içindeyim. Şimdi o yüzden ben bu gözlüğümü yenilemek istiyorum. Yenilemek için bana ne lazım? Tabii ki eski gözlüğüm. Bir adet bant, bir sürü oje, bir de makas. Hadi bakalım. Şimdi yapmaya başlayalım. Önce bantın ucunu buluyoruz. Şimdi bantımızla gözlüğümüzün hangi tarafını boyayalım? Mesela üstünü mü altını mı? Ben karar veremedim. O yüzden bunu böyle yatırıp şöyle son derece eşit, düzgün bir şekilde bantı yapıştıralım. Her tarafı aynı olsun. Şurada bir milim oynamış. İyice yapıştıralım ki kaymasın. Oje bu. Ne olur, ne olmaz. Gördüğünüz gibi bantımızı yapıştırdık. Böyle bir kesim yapalım ki sonradan kaybetmeyelim. Gene kaybettik. Neyse, tamam. Şimdi ee, bunun renkleri kırmızı beyaz olduğu için ben herhalde şu gümüş rengi bize uyar diye düşünüyorum. O yüzden onunla bir çalışmaya bakalım. Ben altını boyamayı düşünüyorum ama üstünü mü boyasam acaba? Karar veremedim. Altını boyayalım. Tabii dikkatli boyuyoruz çünkü ne olur ne olmaz camımıza gelmesin. Gelse de asetonla sileriz. Ama silerken öbür tarafa da bulaştırabiliriz o yüzden. Biliyorsunuz bunu bir sürü yerde kullanıyoruz tırnak cilasını. Değiştirmek istediğimiz malzemelerde çok işe yarayan bir şey. Ben çok severek kullanıyorum. Bir daha geçelim üstünde. Kat kat sürmekte fayda var. Çünkü e, o zaman e, böyle fırça izleri çıkmıyor. Şimdi öbür tarafa biraz sürelim.
Nasıl görünüyor? Hani arkalarına çok fazla sürmeye gerek yok. Önemli olan ön görüntüsü. Size böyle bir değişiklik önerisi. Özellikle kat kat sürüyorum ki belli etsin rengi kendini diye. Şimdi bunu kapatalım. Devam ediyorum süslemeye. Biraz pırıldayalım. Bunlar piyasada satılan, Çin'de pırıltılar olan ojeler. Ben çok seviyorum çünkü diğer şeylerin üstünde çok işe yarıyor. Bir sürü malzemenin üstünde. Buyurun. Nasıl oldu? Şöyle takayım. Ama o kadar. Henüz kurumadı.